Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Food Gang oynayacağız. Sesim tuhaf geldiğini özür dilerim. Sabah sabah çekiyorum. Kupa kasacağız biraz. üç yüz üç kupayım. Gördüğünüz gibi. Karakterlerimi göstereyim. dört karakterim var. Nori var, Billy var, Tom, bir de Bro var. Ben şimdi bir Billy ile bir el atayım. Evet, başladık. Biraz kasıyor ama telefonla ilgili değil, oyunla ilgili. Sonradan kasma gidiyor ama. Evet, mermi küçük olduğu için göremeyebilirsiniz siz. Ben en iyi Bro ile oynayabiliyorum arkadaşlar. O yüzden hep Bro ile oynayacağım. Öbür karakterleri gösteririm ara sıra. Ama çoğunlukla Bro oynayacağım. Hem o aksesuarı da var. Bu Billy sniper bir de. Ama adamlar yanımıza yaklaştığı için pek kullanamıyor. Kullanılmıyor yani. Adamlar yaklaşınca. Orada adam var mıdır? Yenildik yine. Evet. Arkadaşlar videoyu durdurup geri geleceğim. Reklam izleyeceğim. Evet, geri geldik arkadaşlar. Neden derseniz tekrar continue'ya bastım. Oradan da reklam çıkıyor hep. Reklam yapmayayım diye durdurdum videoyu. Evet, adamda Nori var. Ben hiç Nori'yi kullanamam. Siz kullanabiliyorsanız kullanın. Çok zor. Bir de sürekli reklamlı şeyler çıkıyor ya markette. Onları açın. Onlardan karakter çıkma olasılığı bayağı var. Çok değil de bana çıktı oradan. Nori çıktı.
Video izlemeniz lazım. Bir de bu oyun internetli olduğu için interneti açmanız lazım. O yüzden yani. Düşünce. Biraz düşünce lazım. Allah Allah. Şuraya bir sıkalım. Çok güçlüler ya. Ya hak. Ya hak. Ya hak. Patates matates anlamam ben. Ben patates matates anlamam. Şimdi reklam gelecek arkadaşlar. Her bittiğinde reklam geliyor galiba. Tam bilmiyorum. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Aynen, her çıkınca reklam geliyor. Nereyle? Dur. En baştan başlayalım. Bro. Ben bro ile iyi oynarım. Bro bro. Ne haber bro bro? Söyleyin, kutu açılımı gelsin mi? Yoksa normal maç mı atalım böyle? Yorumlara yazın. Gördüğünüz gibi bro ile efsane oynuyorum. Şu patates çok güçlü ya. Patates kafa gel buraya. Gel gel babacığına gel gel gel. Biz her türlü yeneriz ki. Niye öldün şimdi? Ne için yani? Ne yani de yani yani de yani yani de gari gari de gari. Ne için öldün sen az önce? Sen kaç bence burgerden. Allah. Şuraya bir burger burger tuzağı koyayım. Allah, kovalama beni. Ne haber lan? Azıcık canlı hayatta kalma challenge yapıyoruz ya. Kaç. Gari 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 de gari. Kaç. Allah yakaladı ama. O nasıl kaçtık ya? Bombaları ben yanlış yerlere atıyorum hep. Getir, ben de canımı doldurayım. Oh, can doldurarak bitirdim videoyu.
Arkadaşlar bunda reklam izleyeceğim. Özür dilerim. Evet arkadaşlar, videoyu izledim. Bir şey çıkar mı? Hayır tabii ki de. Anladım çünkü bir şey çıkmayacak diye. Evet, şunu altı seviye yapalım. Şimdi Tom'la oynayalım mı? Nori ile oynayalım. Çoğunlukla herkesin Nori ile birisi var. Ay. Lily ile Tom'u var çoğunlukla herkesin. Ben Nori'yi gösteriyorum. Belki yoktur sizde. Varsa da bir şey demem. Ben bunu kesemiyorum adamlarla ya. Bak böyle görünmez olayım bir. Oo mis mis. Selam. Oo mis mis. Hep yenilmişimdir Nori ile oynadığımda. Şurada bir görünmez olup gideyim. Gözükmeyecektim adamlar. Neden yanıma geliyorsun? Hı. Hı. Heh, gözükmeyeceğim. Git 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 git. Git. Allah. Biraz güzel oynamaya başladım galiba. Başladım. Galiba. Evet. Gel buraya. Kaçma. Kaçma. Gel buraya. Kaçma. Gel buraya. Kaçma. Gel buraya. Kaçma. Gel buraya. Kaçma. Ölmüyor la. Heh, öldü. Kaç şimdi. Dınınınını. Evet. Görünmez olayım. Dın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 ı. Bu herkeste olmayabilir. O görünmezlik. Çünkü o aksesuar kutulardan çıkıyor yani. Yine video izleyeceğim maalesef. Evet arkadaşlar, geri döndüm ve açıyorum. Bir şey çıkmayacak tabii ki. Niye? Çünkü çıkma olasılığı az. Gözüküyor mu bilmiyorum. Nerede? Oo, çıkma olasılığı yüzde bir en üstte yazıyor. En üst mavi yazı var ya, onun alt, bir tık altında yazıyor. Yüzde bir yeni karakter diyor. Bunda yüzde bir. Nasıl oluyor ya?
Anlamadım. Hepsinde yüzde bir yazıyor. Arkadaşlar yakında Nuri en iyi oynamalar, böyle en iyi vuruşlar gibi videolar gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Bitirmedim videoyu, devam ediyorum. Şaka yaptım. Bitirmeyeceğim. Ben şu Tom'un şeyini almak istiyorum, aksesuarını, can doldurma. Bundan sonra hep Bro ile oynayacağım çünkü kupa kasacaksanız en iyi oynadığınız karakterlerle kasın. Ben genellikle en iyi Bro ile oynayabiliyorum. Bro bro. Ne haber bro bro? Ne haber bro bro? Ne haber? Ne yaptı la? Nasıl beni tekte aldı? Nasıl yani beni tekte aldı o? Selamun aleyküm. Selam. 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 Ben öldüremiyorum. Hep sniper'cı öldürüyor. Sniper mı o? Ne yapıyor? Mis. Mis ne yapıyor mis? Oha. Nasıl vurdum lan ben o kadar uzaktan? Ya bak, çakal gibi can dolduruyor. Çakal gibi aksesuar olmasa şu anda yendik sizi. Alın. Alın. Göbeğinizi kırarım. Atamadım. <laughs> Attım. <laughs> Atamadım. <laughs> Allah. Horn gel buraya. Ben Horn'u istiyordum ama kutulardan değil, kupa yolundan çıkıyormuş. Ben öldürdüm onu. Bak kasmamaya başladı. Oynadıkça kasmıyor arkadaşlar. Ona beş yendik bu arada. Evet, tekrardan video izleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bir şey çıkmayacak, kaçayım mı? Bir şey çıkmıyor. Burayı yükseltelim tekrar. yüz otuz istedi o. on, on param kaldı. Kupa kasmak için Bro ile oynayacağım ben. Siz istediğiniz karakterlerle oynayabilirsiniz. Evet, başladı. Uhi uhi uhi. Benim kafam bir brokoli. Olamaz. Evet öyle. <laughs> Şuraya bir bomba atam. Kendime attım bombayı. Bravo ya. Çok muhteşemim. Muh muh muhteşemim. Şuraya bir bomba. Evet, salladım oraya bomba.
Karpuz ölümsüz karpuz. Karpuz ölümsüz. Karpuz gel buraya karpuz. Karpuz gel. Karpuz gel. Karpuz gel. Artık geleceğim mi yanıma? Azıcık canlı hayatta kalıyor ya, öldüremiyoruz karpuzu. Heh, öldü. Sen de öl. Sen de öl. Sen de öl. Kime diyoruz? Kime diyoruz? Sen de öl. Canım sıkıldı. Ne ya? Hiç kimse ölmüyor. Hadi lan. Ben hiç kralı sevmiyorum. Hiçbir işe yaradığı yok. Mal mal dolaş. Salatalık, domates, turşu, Allah billah her şey var. Vuya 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 u u u u. Turşu suyunu içme bak, döverim. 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 Yendiler. Olsun, yine de bir yıldız aldık. Yine reklam, yine reklam. Evet, yeniden başladık. Ben bir de pizza çıkmasını istiyorum şu. Pizza çok güzel. Pizza muhteşem, muhteşem, muhteşem. Bu arada yorumlara yazın, arkadaşlarınızla oynayabiliyor musunuz bu oyunda? Yoksa oynanılmıyor mu? Yorumlara yazın. Şu balkabağı var ya, balkabağı. Balkabağı. Şu balkabağı var ya, balkabağı. Şuraya bir bomba atalım o balkabağı. Gelsin o buraya. Gel artık. Hua! Bomba. Bum. Kafanda patlasın. Balkabağı sonsuza dek vuruyor bu arada. Kuzenime çıktı. Sonsuza dek vuruyor. Ama biz vuramıyoruz. Biraz süre var. Bir saniye falan var işte. Cuguli Hasan yaparız sizi. Gelin buraya Cuguli Hasan gücü adına. Cuguli Hasan, Cuguli Hasan. Çekil balkabağı buradan, git artık git. Buraya giren ölür. Hu! Nasıl hareketti bu? Gel buraya, gel buraya. Hey. Ben hiç adam kesmiyorum. <laughs> O mis mis mis, halay çekme zamanı, halay çekme zamanı. Takım arkadaşım zannediyorum ya. Evet, tekrar video izliyoruz. Evet, yeniden döndüm. Karakter çıkmayacak. Ne dedim?
Çıkmıyor işte, çıkmıyor. Canım sıkıldı, çıkmama. Horn'a kadar gitmek istiyorum. Ama bu videoda değil. Horn'u almak istiyorum. Panter'i. Panter'i her türlü alacağız arkadaşlar bu eli de. Ama ben uzaktan vurayım biraz. Tarayacağım yani. Tarataram mülayim baba. Hı. Ya buraya atacaktım. Şimdi herkes ölmeyecekti. Ölümecekti, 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 ölümecekti. Herkes ölümecekti. Allah kaçtı. Eee. Kaçtım. Allah. Kral neden tek atıyor? Ben kötü diyor. Kral tek atsın, ben kötü diyeyim. Öyle istemişler demek ki. Kral kötü. Ben size tek atayım. Tam tersi oldu. Yerlerde sürükleyeyim. Olamaz, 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 olamaz. Mülayim baba. Bındı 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 bındı. Kral senden kaçamayım. Kaçamazım. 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 Ama iki kişi de alıyorsunuz. Haksızlık. İkinizi de alırım. Uee. Yine yendik. Yine yendik. Yine yendik. Yine yendik. Yine kasa açıyoruz. Bir şey çıkmayacak. Videoya geçiyorum. Evet. Yine geldik. Bir şey çıkmayacak. Ne dedim? Oha! Çıkmayacak zannettim. Tom'un aksesuarı çıktı, can doldurma. Güzel, o da iyi. Tom'un aksesuarıyla bir oynayalım. İstediğim şeydi aksesuarı. Ama ben karakter de istiyordum. Şu biberindon. Biberdan dan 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 istiyordum. Biberan dan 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 istiyordum. Gördünüz mü sniperlığı? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Oha. Son anda canımı doldurdum. Son anda canımı doldurdum. Son anda canım. Aa, kaç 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 kaç. Baltayla gelmişler, saldırıyorlar bize. Uvarari gara. Ugaristanana. Allahu Ekber. Kaç. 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 Canımı doldurdum. Hayırdır lan. Yine yenildik.
Kaçarım oğlum. Ben. Canıma baksanıza arkadaşlar, kaçmaya çalışıyorum bu canla. Mükemmelim. Kaçamadım. Tam da aksesuarım dolmuştu. Kaçamadım, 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 kaçamadım. Kaçamadım, kaçamadım. Oo, kim aldı lan onu ikisini birden? Kaç, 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 kaç. Hua! Adamların dibinden vurunca çok vuruyor. Ya berabere mi Allah aşkına ya? Yine reklam gelecek. Evet, geri geldik. Tekrardan bom şeyden alıyoruz. Evet, maça girelim. Uhi. Başladık. Nori var. Ben de bu oyunda bütün karakterleri çıkarmaya çalışacağım ama kaç yıl sürer? Tabii ki de bir milyon. Oo, bizimki görünmez oldu yine. Keşke üçe üç modu da gelseydi arkadaşlar. Böyle modlar gelseydi mesela bir şey kapmaca. Mesela Brawl Stars'taki gibi elmas kapmaca falan gelseydi. Ama çalıntı gibi olurdu. Bir şey kapmaca gelseydi, böyle meyve kapmaca. Öyle şeyler gelseydi keşke. Ama yok işte. Yok yok. Ben de rastgele sallıyorum bütün bombaları vallahi billahi vallahi billahi vallahi billahi. Salla şuraya. Bum. Oo, güzel bir yere salladım. Sallana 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 dünya dünya. Sen mi attın onu sushi? Oo, on seviye sushi mi olsaydı var ya, yargı dağıtırdım. Allah, son bombamı attım. İşe yaramadı. Ha, kaç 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 kaç, hadi durma. Geliyorum saçkım. Evet. Oha, kim vurdu la bana? Yenildiniz. Ağlayın. Evet, yine kutu açacağız. Bir şey çıkmayacak. Kesin. Evet, tekrar geldim arkadaşlar. Açıyorum, bir şey çıkmıyor. Kimi yükseltebilirim? Oha, o da yüz otuz. En yüksek seviyedeki karakterim benim bro. Bro bro. Ne haber bro bro? Şu üç yüz elması alayım. Güçlendiririm bile. Bile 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 gel bile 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 bile.
elli mücevher daha gelse bir tane büyük kutu açacağız ve bir şey çıkmıyor. Kesin. Evet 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 evet. İkisi de bombacı mülayim gibi vuruyorlar ya. Patates kızartması ne haber? Allah seni kızartıp yakarım bak. Roma'yı da yakarım. Yakarım Roma'yı da yakarım. Roma'yı bulurum seni yine bulurum. Yakarım. Yakamadım. We are, we are, wait, we de. We are, we are, wait, we de. Hayırdır dibimden bomba atmaya mı çalışıyorsunuz siz? Hayırdır kardeşim, kardeşim için kardeş. Allah, Allah. Kaçmam lazım. Kaç, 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 kaç. Oo, o bomba nasıl geldi benim kafama? Açıklayabilir misiniz yani? Açıklayabilir misiniz yani? Açıklayabilir misiniz? Allah sonunda patlamadı. Patlamışlar. Patlama için patlama. Allah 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 Allah. Yenildik. Yenilmedik. Yenildik zannediyorum ben de be ya. Reklam geldi, reklam. Evet, son anda reklamı kapattım ve yeni League. O ne ya? Gördüğünüz gibi büyük kutuyu da açtım ben. üç yüz altında alayım. Evet arkadaşlar, bu videoda burada sona ersin. Şunu yükseltip videoyu bitirelim. Daha fazla Food Gang gelmesi için like atıp abone olmanız yeter. Bildiğiniz gibi iki abone oldum. Bir günde iki abone oldum. Dün bakmıştım sıfır aboneydi. Bugün baktım iki abone. Dedim nasıl oldu o iş? Ben de ona sevindim biraz. Biraz daha abone atın. Ne olur. Abone atınca bir şey olmuyor arkadaşlar. Diyorlar ki para falan gidiyormuş. Gitmiyor. Biz sadece eğlencesini öyle yapıyoruz yani. Evet arkadaşlar, bu videoda burada sona ersin. Öbür videoda görüşürüz. Bu arada kuzenimle Among Us çekelim mi çekmeyelim mi yorumlara yazın. Görüşürüz. Bye bye. Bye.